Abi ben bunu her video açılışında yaşayacak mıyım ya? Ee, herkese merhabalar, iyi geceler. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, her şeyi yerindedir, tıkırındadır. Ee, bugün yirmi dokuz Ekim saat çift sıfır on yedi, yani biz yirmi dokuz Ekim'e girdik. Ee, bugün Cumhuriyet Bayramımızın yüz ikinci yıl dönümü. Ee, hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ee, ve bu Cumhuriyeti bize armağan ettiği için de böyle bir açılış yapmak istedim. Atama tekrardan sonsuz hürmetlerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, evet, bugün yine, ha, bu arada yani atam da burada dursun, bizi izlesin. Bakalım biz de o sırada işlerimize geçelim. Ee, umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün genel olarak yine inanılmaz çalışmadığım bir gün oldu. Şu an bu saatte yazana bakmayın. Normalde valla bugün altı, altı buçuk saat. Yalan olmasın altı buçuk değil, altı saat falan oldu galiba. Ee, ama yine inanılmaz verimli bir gün olmadı. Yine de elimizden geleni yaptık yani. Ee, genel daha dün çekmiştim ilk videoyu. İşte her gün, e, o gün ne yaptım ya da o günkü hani durum nedir veya ilerleyen günlerdeki plan ne falan filan. Ee, bir de demiştim hani Özdebir muhabbetini, e, yorumlarda belirtmemişti. <laughs> Arkadaşlar olmuş falan, ne kadar salak bir şeydi o, boğaz temizleme sesiydi. Neyse. Ee, <clears throat> hem bunun A Y T'sine bakacağım çünkü T Y T'si burada ama bunun T Y T'sine benim girdiğim kurumda şöyle bir şey oldu. Normalde bakın mesela burada seksen yedi yetmiş beş yazıyor. Ee, şu yanlış, sonradan hesapladım hani ama kurumdaki o sıralama atılıyor ya, sıralamada doksan bir buçuk gözüküyor. O yüzden dedim acaba bir yerlerde hata mı var? Hani hata olan denemeyi de göstermek istemedim. Ee, ondan bunun A Y T'si var, biliyorum buna herkes girdi mi ama, e, ben girdim. Bundan önce ufak bir bugün ne yaptığımı anlatacağım. Ondan sonra, e, denemeye geçerim. Ondan sonra yarın ne yapacağımı. Onun dışında genel bir, e, yorum yani. Öyle genel bir kendi sohbetim, muhabbeti falan. Neyse. Önce bugün bu geçen önceki videoda gösterdiğim şu alkenler kısmının sonuna kadar, e, hepsini çözdüm. E, bugün kütüphaneye gittiğim için buraya bazı şeyleri not alamadım. O yüzden bunları da atmadım. Normalde hani buruşturup, e, atıyorum. Şu aşağıda şey var. Mickey Mouse'lu gözüküyor mudur? Ayağımı çekmeyeyim de. Mickey Mouse'lu şeyim var. Çöp poşetim var. E, buruşturup atıyorum onları genelde yer kaplamasın diye. Çünkü odam çok dağılıyor. Zaten işte bu ne kadar dağınık olduğunu görüyorsunuz herhalde. Masa böyleyse bir de odayı düşünün.
Ee, organik bu şekilde, hidrokarbon kısmı bitmiş oldu aslında. Yani hidro ne kısmıydı lan o? Hidrokarbon değil de. Yani neyse işte bu şey kısmı ya. Fonksiyonel grup olmayan kısmı bitmiş oldu. Aşağı atalım. Onun dışında ben e, koçumun da tavsiyesiyle böyle bir kaynak aldım. E, çok da memnun oldum kaynaktan. Allah da razı olsun. Gerçekten güzel bir kaynak ve yani zorlayıcı kaynak bence. Yani bugün on birinci sınıf konu denemesi siz alabilirsiniz deneme deposunun. E, işte konu konu birden otuz beşe kadar yanlış değilsem denemeleri var. birden otuz beşe kadar işte e, trigonometri ile böyle sayılır mı oğlum? Böyle sayarsın. Trigonometri ile, analitikle, sonra başka ne vardı ya? Eşitsizlik falan mı? on bir konularını unuttum ki. İşte eşitsizlik, parabol falan. Yani on bir konuların sırayla gidiyor. İşte her testi biraz biraz. İlk testlere full trigonometri. Sonra işte şu an mesela bu kaçmış? Deneme dokuz ya. Ee, deneme dokuz. Bir saniye. Heh, mesela deneme dokuzun son kısımlara baktık. Gördüğünüz üzere analitik geometri. Ben bu valla kaynağı tavsiye ederim. Çok beğendim. Zorlayıcı soruları var. Üst, çemberini falan da çözdüm. Bir baştan bir sondan hani çözdüm. Çember kısmında da vallahi üç tane soruyu falan bu inanılmaz sorular vardı. Neyse tavsiye ederim. Ee, onun dışında valla bugün bu kaç tane çözdüm bilmiyorum da. Bugün bunlar var ama bitmedi henüz. İçinde kıvrık olan kısım var. Bunu da işte denemeden sonra yarını planlarken anlatacağım. Şimdi hızlıca bir denemeye geçeyim. Şimdi ben normalde geçen sene de A Y T yapabiliyordum. Hani özellikle matematikte, fendir falan. Fenim bir tık daha iyiydi matematiğime göre. Yani matematik zor bir denemede falan patlıyorduk. Geçen senenin şeyi falan var. üç T'si, apotemisi falan var. Onlar da var ya böyle felaket. Geçen senenin apotemisi T Y T'si yetmiş dokuz, A Y T'si kırk dokuz gelmiş. Yani o kadar. Yani böyle sabit bir şey değildi ama hani yine de yapıyordum. Zaten sınavda da altmış yedi A Y T yaptım. altmış yedi mi altmış yedi buçuk mu ne? Ee, otuz dörde altı fenim, otuz beşe ikide matematiğim vardı. Ben zaten T Y T'den patladım. Yani ana ekrandaki kanalın ana ekranındaki görüntüde de T Y T sıralaması kaç? seksen dört bin, doksan bin neydi herhalde, yanlış hatırlamıyorum. Bilmiyorum, ne, hatırlamıyorum şu anda. Hani doksan binden otuz bine çekti benim A Y T'm aslında. Hani T Y T'yi bayağı affedersiniz bok gibi yaptım yani. Kendime çok iyi hakim olamadım yani. Neyse yönetemedim. Ee, ben denemeye geçeyim. Şimdi zaten deneme ya bir matematik bir fen olduğu için fenin de kendi içinde üç branşa ayırdığımız için inanılmaz sunacak bir şey yok. Zaten matematik e, kırkta kırk oldu ama şöyle bir şey diyeceğim mesela.
Ha, tabii buradan açarsan sen matematiği açamazsın değil mi? Evet, öyle bir durum var. Şöyle yaparsam ha. Ee, ben mesela bu soruları yaptım ya. Ben matematikten başlamıyorum normalde. Biyolojinin sonuna, daha doğrusu şöyle olur. Başladığım sırayla anlatayım. Ama böyle tak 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 işte e, çözdüm. Şurada şüpheli mepeli yazdım hani emin olmadım sorulardan. Biyolojileri tak tak çözdüm. Sonra burada bak şimdi mesela ben böyle genel evet not alırım. Mallık yani bakın. Ee, ben mesela şunun astigmat olduğunu bildiğim halde işte geri zekalı bu. Yani böyle bir özürlülük yani ne demişim? Hani e, tam Denizli çıkmış mesela. Bir yalnız bir demişim, iki üç. Burada da postsinaptik ve presinaptiğin ne olduğunu biliyorum. Presinaptik önce demek. Prekambriyen döneminde falan aklımda tutuyorum. Postsinaptik de işte postmodern falan hani post bir sonraki, pre bir önceki falan, bunu bilmeme rağmen hani salak gibi neden acaba e, biri de yapmışım, almışım. E, onun dışında bunun kimyası inanılmaz zor değil. Tabi zaten daha ilk konular olduğu için bu da ilk A Y T. Hani ama şey hani on bir konuları zaten full var. E, on iki konuların da hani hangi kısımları? Vallahi şimdi ona bakamayacağım ya. Gece de biraz geç bir saat ve uykum da var. Ee, videoyu çekip yatıp erken kalkmam lazım. Abi fizikte mesela yani şurada rezonans durumu, hani bu soru nasıl? Ha ben bunu gerçi dinledim ya. bir ve iki de olabiliyor. Farklı durumları düşünmedim. Ben direkt dediğim gibi feni fazla hızlı çözmekten oluyor. O yüzden size de tavsiyem kendinize güvenip feni fazla hızlı çözmeyin. Sonra salak aptal aptal yanlışlar geliyor. Boş boşuna üzülüyoruz. Ee, bu sorunun mantığını anlamadım. Video çözümünde inanılmaz komik anlatmış adam yani. Böyle bir şey yok. Böyle dik falan diye bağırıyor adam video. İnanılmaz komik. Mesela bu da bir geri zekalılık örneği. Şimdi bakın burada. Bak salağa bak, salağa bak. Burada diyor, diyor ki aslında hani e, bunlar çekmişler. Ben bunları diyorum ki itmiş yani bu böyle etmiş, bu böyle etmiş. Ama buraya doğru gidecek. E, o zaman sürtünme kuvveti hareket yönü zıddan. Demek ki buraya doğru hareket edecek demiş ve eksi x ile artı y'yi işaretlemiş. Geri zekalı burada çekerek diyor. Ben bunun altını sonradan çizdim bu arada. Sınav anında çizmemiştim. Ee, bunun fiziği böyle onun dışında bence inanılmaz zor değil. Zaten ilk konular hani e, tabii yüksek netle geçen sene yüksek yapanlar ve bu sene ya atıyorum daha yüksekten mezuna bırakanlar için belki farklı durumdur ama ben hani onları düşünerek yani onları düşünemem. Çünkü ben şu an o durumda değilim. Ee, burada herhangi bir şeylik yok, hani kendini beğenmişlik yok. Ben sadece yani haddim olmayarak onların onlar gibi yorum yapmak istemiyorum. O yüzden e, kendi bakış açımdan yorumum böyle. E, bunun matematiği şimdi şöyle, bunu kırkta kırk aslında e, ben A Y T'yi de turlayan bir insanım. Hatta A Y T'yi T Y T'den daha fazla turlarım. Çünkü A Y T'yi daha çok seviyorum. Benim ilk fen işte feni bıraktım falan. beş tane boşum var fenden. Sonra hemen geldim abi böyle. E, bu şeye bir saniye.
Evet. Hemen abi matematiğin baş... Aman be, yanlış yeri açıyorum. Heh. Şimdi hemen buradan geldim. Bunlar zaten tak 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 çıktı. Ondan sonra buraya geldim. Abi pat, bu soru boş. Sonra bunu yaptım zaten, hani bu fonksiyon sorusunda bu soru boş. Abi böyle basit basit sorular. İşte bu falan boştu sanırım. Sonradan üstünü gözükmüyor gerçi de. Ha bak, şunları yuvarlak için almışım falan. Ha buraya geldiğimde kırk üç dakika geçmiş sanırım sınavda. Yani fen artı onun dört sorusu desen kırk dört soru kırk üç dakika, güzel bir şey ama tabii ilk konular olduğu için ve çok inanılmaz zor bir deneme değildi. Ee, onun dışında şu ikisini direkt boş bıraktım. Bunun sebebi de mesela ben e, olasılık ve permütasyon kombinasyon falan yapamıyorum. Geçen sene de aslında iki tane soru vardı. Olasılıktan bir arabalı bir soru. Otoparkın arabayı park etmiş, nereye koyduğunu unutmuş falan. Bir o yanlıştı. Bir de bir tane bir soru yanlıştı. O da gene olası şey kombinasyon permütasyon alakalı. O yüzden bunları direkt boş bırakıp sonradan döndüm. Ee, bunlar tamam. Bunlar tamam. Çoğu kişi burada yanlış yapmış bu arada. Ee, bunlar zaten logaritma falan filan. Sonra bunu boş bırakmıştım. Bakın burada işareti var ama hani bu da çok da inanılmaz zor bir soru değildi. Benim kafam dediğim gibi T Y T matematikten kaynaklı. Ee, önceki videoda da bahsetmiştim. Benim pratik zekam olmadığı için e, bu gerçek yani bunu kabul ediyorum. O yüzden mesela bu soruyu hemen düşünemedim. Yuvarlak için aldım. Zaten bu böyle hani yapamadığın sorular olursa benden hani gene tavsiye, e, yani ben öyle yapıyorum. Tavsiye demeyeyim de şimdi ben kimim, kime tavsiye veriyorum. Ben direkt boş bırakıyorum abi. Sonra dönüyorum. Hem zaman kaybettim. Çünkü A Y T'de mesela çok zaman harcayınca diğerlerine az zaman kalıyor. Aslında A Y T yetişmeyecek bir şey değil. Ama hani bir tane sonra çok odaklanabiliyoruz. O yüzden hani ben direkt geçme taraftarıyım. Sonradan dönünce oluyor zaten. Kafa arkada çözüyor muhabbeti vardı bir ara. O gerçekten doğru. Ee, mesela bu boştu sanırım. Burada da salak gibi birbirinden farklı diyor. üç üç buluyorum. Gerizekalı altı yok. Yani birbirinden farklı diyor. Hani neyi arıyorsun? E, bu arada trigonometrik denklem. Ha gerçi o on ikinin konusu muydu? Aynen. E, geometrisi abi mesela bu da boştu ve bu iyi bir soruydu bence. Yani genel olarak bunu beğendim. Bu da iyi bir soruydu. Ama bunu cos iki alfadan falan yaptım ya. Bu hani on ikinin ilk konusu değil miydi ya? Allah Allah. Ha bu ha var ya, tamam. Trigon, evet evet Trigo iki var. Okey. Ee, bunu da yanlış yap. Pardon şey boş bırakmıştım falan. Sonra bu da boştu. Ben bunları arda arda boş bıraktım. Sonradan döndüm. Sonra hatta bu da boştu. Bunların hepsine bu kırkı bitirdikten sonra fendeki beş boşuma hepsine döndüm. Hepsini işaretledim. Ondan sonra buraya tekrardan geldim. Matematiği bitirdim. Matematikten on tane boşum vardı ve ama hani bırakmadım. Devam ettim. on tane yapamadım. Ya çünkü dönüp yapacağımı biliyordum. Mesela bu soru falan bence zordu. Ee, dönüp yapacağımı biliyordum. O yüzden bu da zordu bu arada bence. Dönüp yapacağımı bildiğim için hiç panik yapmadım. Sakin oldum.
Öyle yani. Onun dışında şimdi genel net yetmiş üç yetmiş beş güzel başladık seneye ama bir sonraki A Y T, bundan önce de bir e, karma bilgi sarmalı A Y T matematik ve birkaç branşın karması olarak da yeni A Y T fen çözmüştüm. O da yetmiş bir buçuk gelmişti. Valla seneye iyi başladık ama önemli olan iyi devam ettirmek. Yani şimdi bundan bu hafta sonu galiba mikro orijinalin T T S A Y T'si var. Onda da yetmişin üstünü görürsem iyi olur. Yani mikro orijinal olduğu için matematiği falan çok zorlamaz herhalde. Yani feni de ne kadar zaten matematik kaynağı diye biliyorum ben. Feni de zorlamaz herhalde diye düşünüyorum. O yüzden ee, öyle. Bu A A'yı da Aras Aksu olduğu için bir de öğrenci numarası. Klasik benim totemim, ya totem değil de öyle yani bir numara gibi, anladınız mı? Öyle bir üstünlük göster. <laughs> Yani öyle salak bir hareket. Neyse. Ee, ben şimdi yarın ne yapacağım mesela? Yarın sabahtan bak yine mesela nöbeti benim şey yaptı, zuhur etti ya. Yarın sabahtan erken kalkmak gibi bir planım var. yedi buçuk sekiz gibi erken kalktıktan sonra da e, buradan kalanlara devam edeceğim. Ondan sonra neofizik çözüyorum şu an. Neofizikten e, ne var? Dönerek öte. Bunun birazını çözmüşüm de. Biraz dediğim şu ilk iki sorusunu. Neofizikten bu Newton, Newton değil ya. Ha, Kepler falan. Bu on ikinin ilk komple konusunu hani bitirmiş olacağım. Zaten ya konu eksiğim yok. Hatırlamam lazım bazı şeyleri. Yanlış yapa yapa da doğru video çözümü izliyorum. Oradan hatırlıyorum. Yani ekstra bir de çembersel membersel hiç uğraşmaya gerek yok. Onlarla vakit kaybetmeye gerek yok. Ee, sonra burada cebirselden birkaç tane test var. Aslında çantamda da var da. Şu şarjı bir, bir saniye. Ay Allah kahretmesin. Neyse. Ee, cebirselden birkaç test daha var. Ama yarın üçe kadar yetiştirebilecek mi bilmiyorum. Yarın üçte de e, ders var. İşte e, koçla birlikte bir ders var. O derse kadar büyük ihtimalle ödevler bitmeyecek ama olsun. Yani aslında bir haftanın da ödeviydi ama neyse. Ee, yüksek geldikten sonra denemeler çok önemli değil yani bence orası. Onun dışında T Y T kimyadan şöyle <clears throat> neler vardı bakayım bir. Abi bu da çıksana be adam. Aynen. Ee, T Y T kimyadan kimyasal hesaplamalar vardı. Bundan da orbital çözdüm. Yani geçen sene de çözdüm de bu sene de vallahi aynısını aldım. Yani niye yaptım böyle bir şey bilmiyorum da. Ama iyi yani orbital iyidir. Geçen sene ben sadece orbital çözmüştüm T Y T A Y T kimyadan. Ee, bir de biyo analizden ne var mesela, ne varmış? Buradan biyoteknoloji mi? Aynen biyoteknoloji var. Ondan sonra on ikinin ilk konusu da bitmiş olacak. Öyle yani. Yani dağınık bir masa. Daha da daha bu dünkü şey mesela üçlü. Aynen bu şekilde. Ee, neyse çok uzatmadan ben kapatayım, zaten on beş dakika oldu video. Ee, herkesin Cumhuriyet Bayramı tekrardan e, kutlu olsun. Nice Cumhuriyetlere, nice yirmi dokuz Ekimlere diyelim.
Ee, herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere. Sohbet muhabbet de artık video uzamasın. Daha sonra bir şekilde bir ara yapılır yani, onlar halledilir. Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin.